Ramazan ayına sayılı günlerin kalmasıyla birlikte sofraların vazgeçilmezi olan Ramazan pidesi fırınlarda yerini almaya başlayacak. Ramazan pidesi sıcaklığı ve lezzetiyle iftar sofralarını süslerken vatandaşların da yoğun ilgisiyle karşılaşıyor. 1 Mart'ta başlayacak Ramazan ayına sayılı günler kala gözler iftar ve sahur sofralarının vazgeçilmezi olan Ramazan pidesine çevrildi. Konya'da Ramazan pidesinin kaç liradan satılacağı sorusu yanıt buldu. Konya Fırıncılar Odası tarafından gerçekleştirilen toplantının ardından Konya'da pide fiyatları belli oldu. Buna göre 300 gram tırnaklı pide 18, 180 gram hamurdan yapılan pide ise 15 liradan satılacak. Ekmek fabrikası ve fırınlarda 200 gram pişmiş ekmek 9, 300 gram tırnaklı pide 18 liradan satılacak. Etli ekmekçi ve pide fırınlarında ise 180 gram hamurdan yapılan pide 15, 270 gram hamurdan yapılan pide 22,50, 360 gram hamurdan yapılan çifte pide ise 30 liradan satışa sunulacak. Öte yandan Konya'da ekmeğe zam geldi. Konya Fırıncılar Odası Başkanı Vedat Honça, asgari ücretin yükselmesiyle ekmekte girdi maliyetinin artışlarından dolayı ekmeğin fiyatında yılbaşında yeniden güncellenmesi için Ekmek Maliyeti Tespit Komisyonu'nun toplanması maalesef gecikerek 24 Ocak 2025 tarihinde yapıldı. Toplantı sonrası oy birliğiyle 200 gram ekmeğin 11 liradan satılması uygun görülmüştür. Ancak fırıncı esnafları Fiyat Tespit Komisyonu'nun yeniden güncellediği 200 gram pişmiş ekmeğin 11 liradan satışını Ramazan Bayramı akabinde uygulamayı uygun bulmuşlardır. Bu duyarlı davranışlarından dolayı fırıncı esnaf kardeşlerimize teşekkür ediyorum dedi.